Bugün 1 Mayıs. Bugün 1 Mayıs. İşçinin emekçinin bayramı. İşçinin emekçinin bayramı. Yaşasın işçilerin birliği. Yaşasın işçilerin birliği. Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası. Yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası.
Bayramımız kutlu olsun. Kutlu olsun. Yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
1 Mayıs çalışan tüm işçi kardeşlerimize kutlu olsun.
Bugün 1 Mayıs. Tüm yasaklara rağmen örgütlü mücadelemiz devam ediyor. İnadımız iradenizi yıkacak. Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası!
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası.
Adaletsizliğin, haksızlığın olmadığı, emeğin sömürülmediği aydınlık bir dünya umuduyla tüm işçilerin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Tez-Koop-İş Sendikası.